Sayın Başkan hoş geldin.
Hoş geldin. Yumruklaşırık bu ara esnada.
Selam Serdar.
Bir saniye.
Hoş geldiniz.
Ama ben gördüm.
Cumhurbaşkanı adayımız Serdar Denktaş Bey konuğumuz olmayı kabul ettiği için ben hepimizin adına kendisine teşekkür etmek isterim. Bizim zaten kendisi hem eski kurucularımızdan, eski dernek başkanlarından, dolayısıyla yani aşina olduğumuz, temasımız çok olan bir sevdiğimiz arkadaşımızdır. Bizim bu dernek eski biliyorsunuz başkanlardan kurulan, eski arkadaşlardan gelen çok samimi bir gruptur Serdar Bey ve biz son epey bir seneden fazladır devamlı burasını şey ettik, mekan olarak Özlem'i açtıktan sonra Tunç'la burayı. Çünkü sevdik bu coğrafyasını yerin ve geleneksel olarak biz perşembeleri buraya geliriz ve geleneksel olarak da ya Cumhurbaşkanlığı ya da hükümet seçimi olacağında aday önde gelen adayları konuk yaparız. İlk konuğumuz bu dönem sizsiniz. Size tekrar hoş geldiniz der. Arkadaşlar adına başarılar dileriz.
Çok geç başladım ben adaylık sürecine ama bu bilmiyorum artık kaçıncı yerdir. İlk gelen siz oldunuz diyen. Her gittiğim, ilk gittiğim yerden de destek mesajı alarak çıktım. İnşallah buradan da öyle olacak bu akşam.
Ne güzel. İnşallah.
Teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Burası dediği gibi başkanın benim yabancı olduğum bir yer değil. Zaman zaman oturup buralarda memleket meselelerini hep konuştuk. İlk defa Cumhurbaşkanı adayı olarak gelmiş oluyorum. Gene aynı şeyleri konuşacağız. Gene aynı sorunları konuşacağız. Yine aynı hayalleri hep birlikte kuracağız. Bu dönem benim bir tek hayalim herhalde memleketteki dağınıklığı, Cumhurbaşkanlığı, hükümet, hükümet, muhalefet, meclis, sivil toplum örgütleri arasındaki kargaşayı, ayrışmayı bir araya toparlamak olacak. Seçilmem halinde, seçilmesem de yine aynı şey için uğraşacağımı söyleyebilirim. Geç başladım ama ikinci turu göğüsleyebileceğimi de görüyorum. Kiminle bilmem.
Ama artık çok net olarak görüyorum. 36 gün kaldı. Daha propaganda dönemi başlamadı elbette. Ama 36 gün kala söyleyeceğim ikinci turu görebilmeye başladığımdır. Bir yol kazası olur mu? Başka bir ortam doğar mı? Onu tabii kimse şu anda kestiremez ama bugünkü görünüş o. İlginç konular var ülke gündeminde. Cumhurbaşkanı adayı olarak iç konulara da muhatap olmamız gerektiği söylenir. Ben de her yerde söylediğim, Cumhurbaşkanlarının yetkisi yoktur içe müdahale etmeye ama etkisi de çoktur. Bu etkiyi kullanmak suretiyle iyi diyalogla, iyi bir ortam yaratarak, istişare ederek bu yolu yürüyebileceğimizi söylüyorum. Muhalefet milletvekili olarak söylediklerimi bugünkü hükümet çok dikkate almadı. Bugün bambaşka bir noktada olabilirdik. Ama Cumhurbaşkanı olarak dikkate almak durumunda olurlar. Ve o farklı ortamı yeniden yaratabiliriz diye ümit ediyorum. Ben teşekkür ederim ayırdığınız zaman için. Basını bir an önce gönderip derin sohbete dalmak isterim. Onlar gitsin işlerini yapsınlar. Biz de her zaman olduğu gibi samimiyet içerisinde tartışmaya ve sonunda yine dost olarak ayrılabilmeye başlayalım.
Sohbetimize devam.
Önemli olan da zaten bu memlekette o. Her türlü fikir tartışılabilmeli. Her türlü görüş ortaya konulabilmeli. Ama her zaman şu küçücük ülkede birlik ve beraberliğimizi bozmadan da yolumuza devam edebilmeliyiz. Esas konseptim de odur. Bunu da devam ettireceğimden herhalde hiçbirinizin şüphesi yok.